Evet, başlıyoruz. Şimdi ilk olarak ben saçımdan bir tutam çıkarıyorum. Çünkü ben o görüntüyü seviyorum ama siz eğer sevmiyorsanız çıkarmayın tabii ki. Ve saçımın üstünden kalın bir tutam alıyorum bu sefer. Bunu buruyorum ve topuz haline getiriyorum. Ondan sonra saçımın rengine bir lastik tokayı bağlıyorum ve tutturuyorum onu. Ama tabii ki incecik bir lastik saçımı tutamıyor. <laughs> Böyle duruyor. Ondan sonra onu daha dik tutmak için bir tane tel toka alıyorum. Ve o e, uç kısmına tel tokayı takıyorum. Bu şekilde sabit dik kalıyor ve böyle oluyor. Siz eğer isterseniz bir tokayı bu şekilde saplayabilirsiniz. Çünkü ben bu görüntüyü çok seviyorum. Ya da isterseniz hatta direkt tokayla da toplayabilirsiniz. Ama bu şekilde daha sağlam oluyor. Gelelim ikinci modele. İkinci model için kulağımızın arkasından bir tutam saç alıyoruz. Siz daha kalın bir örgü yapmak isterseniz daha kalın bir tutam, daha ince bir örgü yapmak isterseniz daha ince bir tutam alabilirsiniz. Ben böyle orta kalınlıkta bir saç aldım. Örme işlemini bitirdikten sonra tokanın gözükmesini istemediğimiz için saçımızın rengine bir lastik tokayla saçımızı bağlıyoruz. Ve saçımızı benim sol kulağım oluyor. Sol kulağımdan alıp sağ kulağımın arkasına getiriyorum. Ve tel tokayla sabitliyorum. Bu modelde de saçınız açık olduğu halde çok daha farklı ve daha özenli duruyor. Geldik üçüncü ve benim Ariana Grande saçı diye <laughs> tabir ettiğim saç modeline. Bunun için saçımızı tepeden sıkı bir şekilde toplamamız lazım. Ben lastik tokayı saçımdan iki kez geçirdiğimde biraz daha gevşek, üç kez geçirdiğimde sıkı oluyor. Buna rağmen iki kez geçirdim. Çünkü ben bundan sonra bir model daha yapacağım için tokanın çok zor çıkmasını istemedim. Ama siz yapabileceğiniz kadar sıkı yapın. Tabii başınızı ağrıtacak kadar da olmasın. Şimdi de tel tokaları kullanarak topuzun biraz daha yukarıda kalkık durmasını sağlamaya çalışıyorum. Böyle dikey bir şekilde geçiriyorum tel tokaları. Ve tabii ki kullanmadığım bir diş fırçasıyla bebek saçlarımı yatıştırıyorum. Çünkü bu aralar çok fazla çıkıp beni sinir ediyorlar. Siz isterseniz o şekilde bırakabilirsiniz ama ben Kadıköy'den aldığım bu tatlı kurdele tokayı takmayı tercih ediyorum. Bu arada Ariana Grande efektini almak için saçınızı ortadan ayırıp birini sağ tarafınıza, birini de sol tarafınıza almanız lazım. Şimdiki modelimiz için de saçınızı ayırıp bir tutamını almanız lazım. İsterseniz kalın, isterseniz ince alabilirsiniz. Yine size kalmış. Ve bunu bir lastik tokayla bağlıyoruz. Ve bitti. Şaka yapıyorum. <laughs> Bunu da ortadan ikiye ayırıyoruz ve mısır örgüsü yapmaya başlıyoruz. O da şöyle oluyor. Birinin arkasından tutam alıyorsunuz, ince bir tutam ve diğer e, tarafın, <laughs> çok hızlandım bir saniye. Bir taraftan tutam alıyorsunuz, diğer tarafa ekliyorsunuz ama aldığınız tutam üst taraftan oluyor. Eklediğiniz yer ise alt taraf oluyor.
Bu arada bu biraz zaman alıyor, farkındayım ama bunu mesela serviste yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de yere bakarak yapıyorum. Hani oraya ayrıyetten bakmanıza gerek yok. Eliniz alışıyor zaten yaptıkça. Ve hem hızlanıyorsunuz hem de dediğim gibi bakmanıza gerek yok ve ben yaparken eğleniyorum. Bence siz de bir deneyebilirsiniz. Evet, şimdi birkaç saniye efkarlanalım, hemen geri geleceğim.
Beni bırak. Takıntılarım var. İnsanlara yönelttiğim anlamsız sorular.
Nerede kalmıştım ya? Örgüm bitince saçımı tabii ki de lastik tokayla tutturuyorum. Ve yani şu tepesinde bir yeri toplamıştık ya, orayı da kesiyoruz. Orayı rahat yapabilmek için topladık. Ve bu şekilde bu da ben biraz fazla üstten topladığım için duruş şekli garip duruyor ama ben böyle saçları seviyorum. Siz de seviyorsanız bunu kullanabilirsiniz.
I say no, I say go, go, go. Uh, I don't care.
Kimi daha çok sevdiğini kararsız olma. Baby, can you see I'm calling and I like you
Dangerous.
I love this.
Hadi öptüm, bay bay. Evet, video bu kadar. Umarım birazcık da olsa yardım olmuştur. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.